Herkese Farming Simulator 25 yeni inceleme videomuzdan selamlar arkadaşlar. Bugünkü videoda Kinlaig haritasını, yani 4 Kasım'da çıkacak olan Highland and Fishing haritasını şöyle ufak detaylarına hep birlikte bakacağız. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Kinlaig'e hoş geldiniz demiş. Highlands balıkçılık harita ön izlemesi. Kinlaig haritasına bakıyoruz. Ne gibi bir haritaymış diye ufak kısa detaylarına değineceğiz. Yaklaşan Highland and Fishing genişleme paketiyle başka bir çiftlik tarzını keşfedeceksiniz demiş. Balık çiftliği. Yani bu haritayla birlikte arkadaşlar hepinizin bildiği üzere balık çiftliği oyuna orijinal olarak geliyor. Bizim asıl merak ettiğimiz soru şu. Bu haritayla birlikte gelen o balık, artık sera gibi düşünün. Sera gibi balık evleri geliyor. Bu balık evlerini başka haritalarda kullanabilecek miyiz? Hala merak uyandıran bir soru. Bunu da zaten DLC çıkıp oynamaya başladığımız zaman hep birlikte göreceğiz. Yani sadece Kinlaig'de mi oynayacağız, diğer haritalara yansıyacak mı? Hep birlikte göreceğiz. Daha öncesinde bahsetmiştim bir önceki bölümde soğan. Soğan başka haritalara da geçecek. Bu DLC'ye sahip olanlar için. Çünkü toprağa ekilen bir mahsul olarak geliyor oyuna. Yani bu balık odaları da diyeyim başka haritalara geçebilecek mi yoksa sadece burada mı oynanabilecek, onu da hep birlikte göreceğiz. Ayrıca yepyeni bir harita demiş. İskoçyalıların engebeli cazibesi, denizde balık çiftliğinin heyecanı ve kıyıda keyifli bir balık avını deneyimleyin. Kinlaig'e hoş geldiniz demiş. Burada map trailer'ı var. Zaten siz dediğim gibi izlersiniz. Ben hepsinde link bırakıyorum videoları. Haritaya bizim arazi alma modundan biraz şöyle bakalım. Aslında ona benzer bir mod. Bakın gördüğünüz gibi tepelik bir yerde olduğunu söylediler zaten. Şurası muhtemelen kalenin olduğu bölge. Şurada bir yerlerde de yel değirmeninin olduğu bölgeler olabilir. Yani ufak ufak minik minik tarlalar var. Böyle tam gerçekten böyle kasaba tadında bir harita olacağını buradan anlıyoruz. Bakın küçük küçük eğri tarlalar. Arkadaşlar artık Farming Simulator de aynı modlu haritalarda olduğu gibi eğri tarlalar yapmaya başladı. Yani dümdüz düzlükte ya da böyle ne bileyim engebesi olmayan ya da etrafı dümdüz tarlalar yapmıyor. Bu da artık oyuna gerçekçilik katıyor. Yani şu tarla şekilleri artık oyuna biraz daha gerçekçilik katıyor. Yuvarlanan tepeler, buharlı trenler demiş. Burada tepelik bir harita olduğunu zaten söylüyorlardı bize ve trenin buradan geçtiği bir manzara görüyoruz. Görüyorsunuz. Yani burada harita ufak gibi duruyor ama arkadaşlar bizim bu haritaya alışmamız baya bir süre alacak. Çünkü kaybolacağız. İstediğimiz yeri ararken, çiftliği bulurken buralarda kaybolabiliriz. Şurada yine görüntüler var. Bakın hep etrafından böyle içinden göllerin geçtiği bir harita.
Yine buralarda sağlı sollu ufak ufak haritada bize göstermiş olduğu gibi tarlalar mevcut. Düzlük, geniş araziler de mevcut olacak ama tepede de araziler mevcut. Kendine özgün tabelalar burada görüyoruz haritayı. Ve evet, burada bir deniz feneri var. Bunun aktif olup olmadığını oyuna girince göreceğiz. Zaten yapacağımız iki tane aktif inşaat vardı. Ondan da önceki bölümlerde bahsetmiştik. Burada haritayla ilgili ufak detaylara bakıyoruz. Kar yağdığında bir manzara. Tekrar burada trenin o geçtiği köprüden kar yağdığındaki başka bir manzarayı görüyoruz. Bu haritada bu arada ben çok mod kullanmayacağım. Yani gerçekçi hayvancılık modunu, gerçekçi mevsim modunu ilk başlarda en azından. En azından ilk başlarda haritaya gelen yeni hayvanlar vesaireler var ya. Bu modu ilk başta o yüzden kullanmayacağız. Bu videodan hemen sonraki videoda da muhtemelen o yeni gelen hayvana bakarız. En sonunda balıkçılığa bakarız ve kapatırız. Zaten 2 gün var. Her gün size bununla ilgili detayları kısaca bahsetmeye çalışıyorum. Yani 2 gün var önümüzde arkadaşlar ve biz bu 2 günde hem yeni gelen inek türüne bakacağız hem de o balıkçılık olaylarına bakacağız, bitireceğiz. Zaten şeylere bakmaya gerek duymuyorum. Bakın şurada. Şimdi bizim bakmadığımız ne var? Balıkçılık ve yayla sığırı kaldı. Şu balık, karada ve denizde balıkçılıkla balık yakalama tek bir videoda bakarız. Yani bu ikisi tek bir video olacak. Yayla sığırı tek bir video olacak. Yani bu videodan hariç 2 tane videomuz kaldı. Yeni makinelere bakmaya gerek var mı? Bence yok yani. Makineler işte soğan biçme makinesi vesaire ama isterseniz onlara da bakarız. Gerekirse 2 video birden yayınlarım sizler için. Makinelerde incelememi isterseniz şöyle bakalım derseniz yine ufaktan lütfen yorumlar bölümünde belirtin arkadaşlar. Çünkü buradaki her şeye baktık. Şu balık yakalama olayı bir video olacak, şu ikisi ve yayla sığırı bir video. Yani 2 videomuz kaldı bundan hariç ama isterseniz buraya gelen yeni makinelere vesairelere de ufaktan bakarız. Onu lütfen yorumlarda yazın. Şehre hoş geldiniz demiş. Yine burada bir manzara. Mısır tarlası sanırsam burası. Evet, buradan tren köprünün altından düzlükten geçiyor. Evet, şehre hoş geldiniz demiş. Burada şehir merkeziyle ilgili hem görüntüler, Kinlaig Kalesi'ne giden bir yol burası. Oraya özgü araçlar, oraya özgü binalar ve yapılar var tabii ki. Rastgele evlerin tuğlalarına bakarak tarihini hissedebileceğiniz bir kasabadasınız diyor. Yeni yuvanızı buldunuz diyor. Doğal bir İskoç köyünün otantik havasıyla karşı karşıyasınız demiş burada. Ve dediğim gibi bakın İskoç bayrağı, ona ait eski tarihi yapılar, evler. Böyle biraz daha İskoçya'ya özgü yapılar. Hatta birebir İskoçya'ya özgü yapılar içinde gezeceğiz, kaybolacağız. Evet bakın kar yağmamış haliyle İskoçya köyünden bir manzara. Yani olması gereken arkadaşlar ve gerçekten yapıları görünüm olarak kaliteli yapıyorlar.
Şunları neye eklemişler? Bunları herhalde Cadılar Bayramı'na özel muhtemelen eklenmiş şunlar. Şurada detaylar var, gördünüz mü? Bal kabakları, yarasalar, minik hayaletler falan, bunlar Cadılar Bayramı'na özel eklenmiş muhtemelen. Ve şu yol veya da şu yol sanırım bu yola bağlayan bir yer. Bakın evet. Hani demişlerdi ya haritaya işte yılbaşı süsleri ekledik diye. Bakın çok güzel bir manzara burada. Yani en azından haritalar için güzel manzara yılbaşı. Şurada yine farklı bir görsel. Köyün içinden böyle yine bir manzara görüyoruz. Burada bakın dolaşıyor yol etrafında, çevresinde. Sık ve yoğun yapılar var. Tepelikler olduğu için yapılar dip dibe ve sık bir şekilde bizleri karşılıyor. Ve o bizim aslında bütün balıkçılık olaylarının döneceği liman ve çevresi burası arkadaşlar. Liman ve çevresi burası. Bu arada geçen gün gönderiler bölümünde yayın yapıyorlar diye paylaşmıştım ya arkadaşlar. Şöyle bir özellik gelmiş. Tekne satın alabiliyoruz. Balıkçılık teknesi ve bunlar tür tür. Yani 5-6 tane ya da 7-8 tane türü var. Yani paranıza göre değişiyor. Balıkçılık teknelerinden ufak teknelere kadar farklı tekneler satın alabiliyoruz ama yüksek ihtimalle karada ve denizde balıkçılık bölümünde onlarla ilgili detayları vermişlerdir. Bunlardan da bahsedeceğim. Lütfen takipte kalın. Yani bu balık yakalama ve karada ve denizde balıkçılık bu videodan sonra gelecek. Ve bu ikisinden muhtemelen onunla ilgili detayları da vermişlerdir. Onlardan da bahsedeceğim. Kendi kanalımızda inceleyeceğiz. Zaten artık son iki günümüz. Evet, burada kayalar ve kaleler demiş. İnsanla yapılmış tarihi kalıntılar ve keşfedecek birçok yer var. Köydeki kaleler muhtemelen yüzlerce yıl önce görkemli olarak inşa edilmiş ve yardıma ihtiyacı var vesaire vesaire demiş. Ben özet olarak okuyorum. Peki ya taş çemberler ve bir zamanlar ne işe yaradıklarını kim bilir demiş. Belki de liman başkanıyla teorileri hakkında konuşabiliriz demiş. Bununla ilgili belki bir NPC etkileşimi olabilir. Ondan bahsetmiş. Şurada kalenin kapısı açık. İçeriye giriş şuradan muhtemelen var. Yani dediğim gibi ilk bölümde haritayı inceleyeceğiz. Detaylarına bakacağız vesaire. Ama sıfırdan bir seriyle 4 Kasım'dan itibaren burada seriye başlıyoruz arkadaşlar. Kalenin içi bakın. Kalenin içinde böyle restoran tarzı yerler var. Böyle dediğim gibi tarihi eser yapılara benzeyen batıklar ve şişeler olayı işte bunlar. Yani tarihi eserler. Batıklar ve şişelerden kastı da şu şişelerden diyor, haritada var diyor. Deniz feneri işini yapıyor ama yine de etrafta birkaç gemi enkazı var diyor. Şu altta gördüğünüz gibi eski yerlerde batıklar dediği bunlar. Batıklar, enkazlar.
Ve bunlara nazaran bir de şişelerde mesajlar var diyor. Yaylalara dağılmış, çevreye dağılmış, bulunup okunabilecek bir düzine kadar var diyor. Kalede bir kitapta toplanmış bulunan tüm sayfaları istediğiniz zaman okuyabilirsiniz. Ancak diyor bunların hepsini tamamlamanız gerekiyor diyor. Yani diyor biz bu şişedeki diyor gizli hikayelerden. Bu arada yayında easter egg dediler. Yayında easter egg diye bahsettiler bundan. Yani bahsettikleri muhtemelen bu şişelerdi. Easter egg var dedi orada oyun yapımcısı. Easter egg'lerimiz var dedi. Muhtemelen easter egg derken bu şişelerden ve şu kitap bağlantısından bahsettiler. Batıklar dediği gemi batıkları bunlar oluyor zaten. Burada liman bizim en çok işlerimizi yapacağımız yer. Bakın bak yerlerini aslında iki tanesini göstermiş. Biri bir kıyıda. Bak ha hepsini göster. 4 tane yer göstermiş bak bize. İkincisi bak bu kırmızı gemi. Artık neredeyse bulacağız onu. Bak biri bunun olduğu bir yerdeymiş. Bununla şu aynı mıdır? Ha, bununla şu aynı bu arada biliyor musunuz? Biri uzaktan çekilmiş görseli. Birisi yakından çekilmiş. Yani aynı yerde bu kayaların dibinde bir yerde diyor. Zaten şurada da yerini bize gösteriyor şişelerin. Biri de bu şehir merkezindeki limanda şurada duruyormuş bakın. Yani birkaç tanesini böyle easter egg'lerin yerini vermiş kendince bize. Ve bunları toplayıp diyor şu kitapçığı diyor tamamlayabilirsin diyor. You have found chapter 1 diyor. 12 tane var diyor. Birinciyi buldun demiş burada bak. Demek ki bu şişelerden 12 tane var ve bunu birleştirince bu kitapçık tamamlanmış olacak. Kendince öyle ufak bir şey yapmışlar. Kinlaigh'in eski şehir merkezi ve çevresinde keşfedecek daha çok yer var. Gezmeyi seviyorsanız diyor. Her şeyi unutup keşfetmek için mükemmel bir yer demiş. Bakın evet böyle kendince ormanın içinde minik kamp yapan çadırlar eklemişler. Ve burada yine ya manzaraları güzel, gerçekten bizi yine içine çekecek manzaraları var. Evet buna dedim ya, buna balık ve mahsullere artık bir dahaki bölümde bakacağız. Yani balık ve mahsuller dediğim muhtemelen balık yakalama ve şu karada ve denizde balıkçılık konusuyla ilgilidir. Onlara da bir dahaki bölümde bakacağız. Bu bölümde haritaya yeni gelen özellikleri, haritanın ufak detaylarını sizlerle birlikte inceledik arkadaşlar. Evet, bu videoyu burada sonlandıralım. Diğer videolarda, başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.